Ormanlarımız 10 senedir, 12 senedir sürekli devlet tarafından kesiliyor. Şu an ekranda görmüş olduğunuz her taraf meşe ormanıydı. Şu an hiçbir meşe kalmamış. Tüm orman kesilmiş. 6. ayda tavşanlar eniklemeye başlayıp da yavrularını yer altına gömdüğünde ormancılar gelip üzerine meşeyi kesiyor. Anne ister istemez oradan uzaklaşıyor. Bir daha yavrusunu çıkaramıyor. Tüm yavrular ölüyor. Tavşanın soyu burada bitmek üzere. Yıllardır devlet tarafından kesilen ormanımız hayvanların soyunu getirdi. Soyunu kuruttu. Artık ormanlarda tavşan kalmadı. Domuz kalmadı. Kurt kalmadı. Her tarafı kestiler. Tam enikleme zamanında ormana giren oduncular devlet tarafından yavrusunu bırakıp kaçmasına sebep oluyor ve yavrular açlıktan ölüyor. Buna dur diyecek hiç kimse yok. Hayvanseverler, devlet adamları, kim bununla ilgileniyorsa size buradan çağrımdır. Hayvanların enikleme zamanında orman kesimini durdursunlar.